Merhaba değerli arkadaşlar, ben tarih öğretmeni Ahmet Serkan. Genel tekrar videolarıyla devam ediyoruz. Bu videoda İslam tarihi konusunu işleyeceğiz. Bu dersimizde İslamiyet'in nasıl yayıldığını ve kurulan Müslüman Arap devletlerini tanıyacaksınız değerli arkadaşlarım. Ya hocam biz neden Arap tarihini işliyoruz diyen arkadaşlarımız için ben şöyle cevap veriyorum. İslamiyet'i ve İslamiyet'le gelen teşkilatlanmayı iyi anlamalıyız ki daha sonra kurulan Türk İslam devletlerini de iyi anlayabilelim sevgili dostlarım. Örneğin Karahanlı, Gazneli, Büyük Selçuklu, hatta Osmanlı Devleti'ni iyi anlayabilmemiz için Türk İslam medeniyetini iyi anlayabilmemiz için İslam medeniyetinin de Türklere kattıklarını değerli arkadaşlarım iyi bilmemiz lazım. Peki sevgili dostlarım, şu mavi renkle işaretlediğim yer siz de biliyorsunuz Arap Yarımadası. Arap Yarımadası Afrika, Avrupa ve Asya kıtasının birbirine en yakın olduğu konumda gördüğünüz gibi. Peki 571 yılında 6. yüzyıllarda Arap Yarımadası'na hangi devletler komşuydu? Öncelikle Anadolu'ya, Mısır coğrafyasına ve Suriye coğrafyasına hakim Bizans, namı diğer Doğu Roma İmparatorluğu bulunmaktaydı. İran coğrafyasında değerli arkadaşlarım Sasani Devleti bulunurken Orta Asya'da ise bir Türk devleti vardı. Köktürk Devleti arkadaşlarım bulunuyordu bu yüzyılda. <coughs> Peki sevgili dostlarım, İslam devletinin sınırlarını nasıl genişlediğini size harita üzerinde göstereyim. Hz. Muhammed vefat ettiğinde Arap Yarımadası'nın tamamına İslamiyet yayılmıştı. Daha sonra başlayan 4 halife döneminde 1. Halife Hazreti Ebu Bekir döneminde Arap Yarımadası'nın dışına ilk fetih hareketlerinde bulunulmuş. Daha sonra 2. Halife Hazreti Ömer zamanında çok ciddi toprak kazanımları oldu. Örneğin 642 Nihavend Savaşı'nı kazanan değerli dostlarım Hazreti Ömer Sasani Devleti'ne son vermiş ve İran coğrafyasını almış. Böylelikle Türklerle ilk defa Hazreti Ömer zamanında komşu olunmuştu. Hazreti Ömer Mısır coğrafyasını aldı. Kudüs'ün coğrafyası, Filistin arkadaşlarım, daha sonra Azerbaycan, Suriye, Irak coğrafyasını alarak gördüğünüz gibi ciddi topraklarımızı genişletti. Peki sevgili dostlarım, daha sonra olan 3. Halife Hazreti Osman zamanında Zatü Savari Savaşı ile Kıbrıs, Trablusgarp ve Tunus topraklarını alarak Kuzey Afrika'da fetihlere devam edildi. Daha sonra 4. Halife Hazreti Ali döneminde yaşanan iç karışıklıklardan dolayı malum arkadaşlarım fetih hareketleri durma noktasına geldiği için çok da toprak kazanımı yok. Ancak değerli dostlar, Emeviler zamanında fetih hareketleri devam etti. Cezayir ve Fas toprakları alınarak sınırlar Atlas Okyanusu'na kadar dayandı ve Kuzey Afrika'nın fethi tamamlandı. Hatta ilerleyen yıllarda arkadaşlarım Cebeli Tarık Boğazı'na ismini verecek olan Tarık bin Ziyad adındaki Emevi komutanı karşıya geçmeyi başardı ve dostlarım burada yaptığı 711 yılındaki Kadix Savaşı'yla Gotları yendi ve İspanya'yı fethetmeye başladı. Daha da ilerlemeye gidiyordu ki Franklara 732 Poitiers Savaşı'yla yenildiği için Emevi orduları Pirene Dağları'na kadar ilerleyebildiler. Yani sevgili dostlarım 711 Kadix Savaşı'yla İspanya fethi gerçekleşmiştir. Emeviler İspanya'ya kadar Toprakları genişletmiştir. Emeviler sonra kurulan bir Arap devleti olan Abbasiler zamanında ise Avasım şehirleri Bizans sınırlarında kurulmuş ve gördüğünüz gibi İslam toprakları ciddi olarak arkadaşlarım gelişmiştir, görmüş oldunuz. Peki sevgili dostlarım, şimdi konu anlatımına geçelim. Hızlı bir şekilde <clears throat> sizlerle burayı tamamlamaya çalışalım. İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nı sizlerle konuşalım. İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'na verilen isim Cahiliye dönemidir. Değerli arkadaşlarım, ben bunu sınıfta öğrencilerime soruyorum. Diyorum ki neden Cahiliye dönemi deniyor sizce, bunun sebebi nedir diyorum. Öğrencilerden bazıları şöyle diyor. Hocam okuma yazma bilmedikleri için mi Cahiliye dönemi diyorlar diyor. Arkadaşlar yani şimdi okuma yazma bilmedikleri için değil, bedevilik yaygın olduğu için Cahiliye dönemi olarak adlandırılıyor. Yani göçebe yaşam şekli. Artı değerli dostlarım, İslamiyet gelmeden önce Araplarda bilgisizlik ve gaflet içerisindeydiler. Putlara tapmaları söz konusuydu. Kadınlara yönelik kötü tutumları vardı. Hatta değerli dostlar, kız çocukları bazı dönemlerde utanç kaynağı olarak görülmüş ve diri diri topraklara gömülmüşlerdi arkadaşlarım. Hatta arkadaşlarım kabileler arasında süren kan davaları sık sık görülüyor ve intikam kutsal bir görev gibi sayılıyordu. Gördüğünüz gibi Arap Yarımadası'na cahiliye dönemi denilmesinin en büyük sebebi değerli arkadaşlarım budur. Kölecilik anlayışı da vardır. Toplumsal tabakalaşma da söz konusudur Arap Yarımadası'nda İslamiyet gelmeden önce. Ancak Araplar haram aylar olarak kabul edilen Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarında savaş yapmazlardı. Bu aylarda yapılan savaşlarda ise Hicar savaşları arkadaşlarım, düzeltiyorum, Ficar savaşları ismi arkadaşlarım <coughs> veriliyordu. Biliyorsunuz dostlarım, böyle vahim bir ortamda 571 yılında Hazreti Muhammed dünyaya geldi ve 610 yılında 40 yaşındayken Nur Dağı'nda bulunan Hira mağarasına kendisine Cebrail meleği tarafından ilk vahiy indirildi. Biliyorsunuz Hazreti Muhammed önce bunu yakın çevresine anlatmış. İlk ona inanan 4 kişi Müslüman olmuştu değerli arkadaşlarım. Hazreti Ebubekir, Hazreti Hatice, Hazreti Zeyd ve Hazreti Ali, Hazreti Muhammed'e inanan ilk 4 Müslümandı. Peki sevgili dostlarım, Mekkeli putperestler ya da müşrikler Müslümanlara büyük zulümler yaptığı için 622 yılında göç hareketi gerçekleşmiş. 622 yılında Medine şehrine gelen Hazreti Muhammed buradaki karışıklığı giderebilmek için Medine Sözleşmesi'ni imzalamış ve böylelikle resmen bir İslam devleti kurulmuş oldu Medine şehrinde. Demek ki İslam devletinin başkenti Medine'dir arkadaşlarım. Mekke şehri değildir. Burayı da hep karıştırıyor öğrencilerimiz. Medine İslam devletinin başkentidir. İslam devletinin kurucusu da Hazreti Muhammed'dir. Ve dostlarım putperestlerle yapılan savaşlar sonucunda Hazreti Muhammed vefat ettiğinde İslamiyet'in sınırları Arap Yarımadası'nın tamamına kadar arkadaşlarım yayılmıştı. Peki sevgili dostlarım, Hazreti Muhammed vefat ettiği zaman biliyorsunuz hiç şöyle bir şey söylememiştir ki Müslümanlar seçim yapsın diye, kendisine kimin geçeceğini söylememiştir ki Müslümanlar seçsin diye arkadaşlarım. Peki Hazreti Muhammed'in vefat etmesiyle başlayan ya da devletin başına kim geçecek diye tartışan Müslümanlar halife unvanını arkadaşlarım kullanmak istediler. Hatta arkadaşlarım halife sonradan gelen Arapçadaki halef kelimesinden türetilmiştir. Hatta size şöyle bir örnek vereyim. Bizim bir padişahımız var ki arkadaşlarım 1. Mahmut. Bakın bu arada monarşinin nasıl kötü bir şey olduğunu görün. Kapitülasyonları Fransa'ya süresiz olarak vermiştir. Peki değerli dostlar, kendisinden sonra gelecek haleflerine dahi söz hakkı bırakmamıştır 1. Mahmut. Mantıken halef kendisinden sonra gelen anlamında olduğunu düşünün. Ve arkadaşlarım işte halife unvanı kullanacak Hazreti Muhammed'den sonra <coughs> İslam devletinin başkanlığını yapanlar. Peki sevgili dostlarım, halifeler nasıl belirlendi? Çok güzeldi. Bakın o kadar güzel bir sistem ki dönemine göre ileri de bir uygulama, çok ileri bir uygulama oldu. Değerli arkadaşlarım bakın 4 halife dönemi adeta bir cumhuriyet gibi seçimle, istişareyle, dayanışmayla belirlendi. O yüzden zaten biz buna 4 halife dönemi adını veriyoruz. Ama 5. halife seçimle değil arkadaşlarım, kılıcının kuvvetiyle halife olduğu için artık süreç değişecek 5. halifeden itibaren. O zaman şu 4 halife dönemini hızlı bir şekilde anlatalım. Hazreti Ebu Bekir dönemi bozulan siyasi ve dini otoriteyi yeniden sağlamakla geçti. Çünkü düşünsenize Hazreti Muhammed'in vefat etmesiyle halife olmuştur. Bir otorite bozukluğu vardır ve bunu hemen <clears throat> düzenlemeye çalışmıştır Hazreti Ebu Bekir. Hatta Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini toplayarak kitap haline getirmiştir. Böylelikle özgün halinin korunmasını sağlarken Arap Yarımadası dışına da ilk fetih hareketlerinde bulunmuştur Hazreti Ebu Bekir. Daha sonra seçilen kişi Hazreti Ömer olmuş. Hazreti Ömer zamanında Suriye, Filistin, İran, Irak, Mısır, Azerbaycan fethedilmiştir. Bu kadar çok toprak fethedildiği için ülke yönetim birimlerine ayrılmıştır. İlk divan örgütü, ilk kadı ataması, daimi ordu arkadaşlarım ve ordugah şehirler Hazreti Ömer zamanında ilk defa İslamiyet'te arkadaşlarım oluşturulmuştur. Hazreti Osman zamanında ise ilk kez donanma kurulmuş ve Zatüs Savari Savaşı'yla Kıbrıs alınmıştır Bizans'ın elinden. Ancak Hazreti Osman'ın şehit edilmesi arkadaşlarım İslam tarihindeki ilk fitne hareketi olmuş. Yine ilk fitne hareketlerinin bu dönemde yaşanması fetihleri durma noktasına getirmişti. Daha sonra Hazreti Ali halife olarak seçildiği zaman Hazreti Osman'ın katillerinin bulunmasında yavaş davrandığını ileri süren Muaviye ve Hazreti Ayşe Arkadaşlarım Hazreti Ali'nin halifeliğini tanımadı ve Müslüman Müslümana savaşların olduğu bir süreç yaşandı. Hatta hakem olayının adını verdiğimiz bir dönemde İslamiyet'te siyasi fikir ayrılıkları ortaya çıktı. Dikkat, mezhepsel demiyorum arkadaşlarım. Çünkü mezhepsel olan durum Kerbela olayıdır. Peki sevgili dostlarım, Hazreti Ali'den sonra da yine birisinin seçimle haliyle tahta çıkması beklenir. Ancak dostlarım ne olmuştur? Muaviye ilk dört halifenin seçilme şekillerinden farklı olarak halifeliği kabilecilik anlayışı ve kılıç kuvvetiyle kazanmıştır. İşte artık o yüzden dört halife Cumhuriyet dönemi kapandı ve kılıç kuvvetiyle bir kişi arkadaşlarım halife olmuş oldu. Biliyorsunuz Muaviye arkadaşlarım oğluna daha sonra halifeliği bırakmak istemiş ve böylelikle babadan oğula geçerek saltanat halini almıştı. Peki işte biz bu sürece de artık Emeviler dönemi demeye başladık arkadaşlarım. Muaviye soyundan gelen bu sürece Emeviler dönemi demeye başladık. Peki sevgili dostlarım, halifeliğin babadan oğula geçmesini tabii ki çoğu kişi kabullenmedi. Hatta Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin'e birçok mektup gitti. Olayı da şöyle anlatalım. Muaviye'nin ölümünden sonra oğlu Yezid halife oldu ve halifelik saltanata dönüştü biliyorsunuz. Ancak sevgili dostlarım şöyle diyelim. Kufe halkı saltanat sistemini istememiştir. Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin'i Kufe'ye davet etmiş. Halife olarak onu görmek istediklerini mektuplar yazarak söylemişlerdir. Bu durum üzerine Hazreti Hüseyin ise Kufe'ye doğru harekete gitmiş. Ancak Yezid'in adamları tarafından Kerbela'da saldırıya uğramıştır. Başta Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin olmak üzere Hazreti Muhammed'in pek çok akrabası da burada şehit edilmiş. Hatta Hazreti Muhammed'in torunu da biliyorsunuz Kerbela'da şehit edilmiştir. Bu acı olay Müslümanları çok üzmüş. Günümüze kadar süren mezhep ayrılıklarında önemli bir milat olmuştur değerli arkadaşlarım. Demek ki mezhepsel ayrılıklar Emeviler zamanındaki Kerbela olayıyla yaşanmıştır sevgili dostlar. Peki dostlarım, Emevi Devleti zamanında şunu da söylemeden geçmeyelim. Muaviye döneminde her ne kadar kılıçla halifeliği almak olsa da ciddi anlamda İslamiyet güçlendi. Bakın arkadaşlarım, İstanbul kuşatması yaşandı Muaviye zamanında iki defa. Ancak tabii biliyorsunuz başarısız olundu. Peki Emevi Devleti neden yıkılmıştır sevgili dostlarım? Halifelerin kötü yönetimi, toplumdaki kabilecilik anlayışının Emeviler zamanında yeniden ortaya çıkması. Bakın dört halife döneminde kabilecilik yoktu. Ve mevali politikası. Arkadaşlarım, mevali politikası demek Arap milliyetçiliği yapmak demektir sevgili dostlarım. Yani Arap olmayan Müslümanları dışlamak demektir. Yani düşünün, siz de Arap Müslümansınız, ben Türk Müslümanım ama beni ikinci sınıf insan yerine koyuyorsunuz mevali olarak. Ben de kendimi size karşı ispatlayabilmek için kültürel anlamda Şubi akımını başlattım. Demek ki Arapların uyguladığı mevali politikasıyla diğer kişi ırkların uyguladığı Şubi akımı sebepleri de çatışmalarda Emevi devletini yıprattı. Ve Kerbela olayından ötürü halkın bir kısmının Emevi ailesine duyduğu nefretle Emevilerin yıkılmasında büyük etken oldu. Emevilerin yıkılmasıyla sevgili dostlarım siz de biliyorsunuz Abbasi devleti kurulmuştu. Abbasiler Emevilerin uyguladığı ırkçı politikayı kesinlikle arkadaşlarım uygulamamışlar, terk etmişler. Ümmetçi bir anlayışla yaklaşmışlardı. Hatta bu sebepten dolayı ilk kez Türkler Abbasiler zamanında İslamiyet'i kabul etmiş. Ve arkadaşlarım bir de şöyle bir şey var. Emeviler zamanında İslamiyet çok fazla toprakları genişlemişti, hatırlayın sevgili dostlarım. Ancak Abbasiler zamanında İslamiyet daha fazla insan arasında yayıldı. Çünkü bu Abbasilerin uyguladığı hoşgörü politikasıdır değerli arkadaşlarım. Ve Abbasilerle Emeviler arasında bir fark daha var ki o da Abbasiler İlk kez Yunan ve Helenistik döneme ait eserleri tercüme etmiştir. Bağdat'ta ilk defa kağıt imalathanesi açmışlardır değerli dostlarım Abbasiler. Peki sevgili dostlarım, Emevi Devleti'nin yıkılmasıyla İspanya'ya kaçan Emevi hanedan üyesi 1. Abdurrahman tarafından değerli dostlarım İspanya'da Endülüs Emevi Devleti kurulmuştur. Endülüs Emevi Devleti'nde 3. Abdurrahman adında bir hükümdar vardır ki ve bundan sonra gelen bütün Endülüs Emevi hükümdarları halife unvanını kullanmıştır. Böylece İslam dünyasında aynı dönemde 3 tane halife ortaya çıktı değerli dostlarım. Fatimiler, Abbasiler ve Endülüs Emeviler olmak üzere 3 halife vardı aynı dönemde. Bu da arkadaşlarım İslamiyet'te siyasi birliğin olmadığını gösterir gördüğünüz gibi. Peki sevgili dostlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.